Bölünme Anayasası gündemiyle devam edelim. Çalışmalarda sona gelindi. Tam da sona yaklaşılırken B D P, P K K'yı terör örgütü tanımlamasından çıkartacak bir öneriyi anayasa taslak metne yazdırdı. B D P ayrıca savaşın zararlarının saptanması, zararların telafisi için meclis komisyonu kurulmasını da önerdi. M H P'li Faruk Bal savaş tazminatı yolunu açacak teklife itiraz etti ve tutanaklardan çıkarılmasını istedi. A K P, C H P ve B D P ise tutanaklardan çıkarmaya gerek yok dedi.
Öcalan'la açılımla birlikte yürütülen bölünme anayasası sürecinde B D P, P K K'yı aklayacak bir öneriyi anayasa taslak metnine yazdırdı. B D P, savaş zararlarının tespiti ve tazmini ile ilgili önlemler başlıklı bir madde önerdi. B D P'nin önerisi P K K'ya ileride yasal statü kazandırmanın yolunu açıyor. B D P önerisi üzerine komisyonda tartışma çıktı. M H P'li komisyon üyesi Faruk Bal, P K K'ya tazminat verilmesinin yolu açılıyor diyerek itiraz etti.
Yasal mutabakat sağlayabilmek iyi niyetli, samimi ve gayretli bir çalışma.
Kendisini Sevr Anlaşması masasında oturan Osmanlı diplomatı gibi hissettiğini dile getirdi.
Türkiye savaşı mı kaybetti? Savaş kaybeden ülkelerde bile yok. Bu ileride uluslararası mecralarda kullanılmak üzere Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda delil üretiliyor.
Bu itirazlar üzerine B D P'nin önerisini tutanaklardan çıkarma teklifi geldi. A K P, C H P ve B D P savaş tazminatı önerisini tutanaklardan çıkarmaya gerek yok görüşünü savundu. P K K'ya statü tanıyan ifadeler aynen kayıtlara girdi. Anayasa Uzlaşma Komisyonu'ndaki son durumla ilgili C H P'nin Meclis Başkanı Cemil Çiçek'le görüşeceği öğrenildi. Madde müzakerelerinde sona gelinirken yeni yol haritasıyla son durum önümüzdeki günlerde açıklık kazanacak.